İngilizce öğrenirken bir noktada sanki duvara toslamış gibi hissettiğiniz oldu mu hiç? Hani ne kadar çabalasanız da bir türlü ilerleyemiyormuşsunuz gibi gelir ya. İşte o meşhur plato etkisini kırmanın belki de aklınıza hiç gelmeyen bir yolu var. Çeviri. Gelin bu gizli silahın ne işe yaradığına bir bakalım. Ve işte o en sinir bozucu durum. İngilizceyi anlıyorsunuz. Birisi konuşunca, bir şeyler okuyunca, hatta film izleyince bile sorun yok. Ama sıra size gelince sanki diliniz tutuluyor, değil mi? İşte bu anlıyorum ama konuşamıyorum durumu aslında çok yaygın bir problem. Yalnız değilsiniz. Aslında durumun özeti tam olarak bu. Terazinin bir kefesinde anlama becerilerimiz var, okuma ve dinleme. Onlar genelde gayet iyi durumda, tik atabiliriz. Ama diğer kefede üretme becerileri var, yazma ve konuşma. İşte o kefe bir türlü havalanmıyor. Bu dengesizlik de o ilerleyememe hissini, yani platoyu yaratıyor.
Peki bu dengesizliği nasıl düzelteceğiz? Çözüm çeviri pratiğinde saklı. Ama durun durun, o okulda yaptığımız sıkıcı kelime kelime çevirilerden bahsetmiyorum. Bunu daha çok İngilizce beyniniz için bir spor salonu antrenmanı gibi düşünün. Dil kaslarınızı güçlendirecek, kontrolü size verecek bir workout.
Çünkü işin temelinde yatan gerçek şu. İngilizceyi anlamak pasif bir eylemken, İngilizce üretmek aktif bir eylemdir. Bu ikisi birbirinden tamamen farklı şeyler. Biri bilgiyi almak, diğeri ise o bilgiyi kullanarak yepyeni bir şey ortaya koymak demek. İşte bütün mesele bu ayrımı kavramakta.
Çeviri alıştırması beyninizi öyle bir zorlar ki sadece kelimelerin karşılığını bulmakla kalmazsınız. Hangi zamanı, yani hangi tense'i kullanacağınıza karar vermeniz gerekir. Aklınızdaki fikirleri mantıklı bir şekilde sıralamanız gerekir. Ve en önemlisi, vermek istediğiniz mesajı karşı tarafa en net, en açık şekilde nasıl ileteceğinizi düşünmeniz gerekir. Kısacası beyniniz tam kapasite çalışır.
Peki bu zihin antrenmanının sonuçları ne oluyor? Çok net. Cümle kurma yapınız gelişiyor, gramer hatalarınız azalıyor, anlatmak istediğiniz şeyi tam olarak anlatabiliyorsunuz, İngilizceniz zamanla daha doğal, daha akıcı bir hale geliyor ve tüm bunların sonunda konuşmaya çok daha hazır hissediyorsunuz.
Tamam, çevirinin neden işe yaradığını anladık. Şimdi gelelim en önemli kısma. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu işi akıllıca yapmak için 3 temel kuralımız var.
İşte o üç basit ama altın kural. Birincisi, kelimelerin peşine düşmeyin, cümlenin ruhunu yani anlamını yakalamaya çalışın. İkincisi, süslü karmaşık cümleler kurmak için acele etmeyin. Önce basit, net ve doğru olun. Anlaşılmak her şeyden önemli. Üçüncüsü, aldığınız geri bildirimleri çok ama çok dikkatli inceleyin. Onlar sizin kişisel antrenörünüz gibi.
Çeviri yaparken aklınızdan hiç çıkarmamanız gereken sihirli soru işte bu. Ana dili İngilizce olan biri bunu nasıl söylerdi?
Bu soru sizi kitabi çevirilerden kurtarıp günlük hayatta kullanılan doğal ifadelere yönlendirecek olan en önemli pusulanız.
Ve lütfen şunu unutmayın. Önce doğruluk gelir, akıcılık onu takip eder. Hatalarla dolu ama karmaşık bir cümle yerine basit ama tamamen doğru bir cümle kurmak her zaman çok daha değerlidir. Sağlam bir temel olmadan gökdelen inşa edemezsiniz, değil mi? İşte doğruluk o sağlam temeldir.
Bu alıştırmalarda size verilen puan ve geri bildirimler neden bu kadar kritik biliyor musunuz? Çünkü bu sadece bir not değil, bu sizin İngilizce röntgeniniz. Puanınızı doğru okumak, gelişimin kapısını açan anahtarın ta kendisi.
Bakın, puanlama sistemi 3 parçadan oluşuyor. Accuracy yani doğruluk, gramer ve cümle yapısı hatalarınızı ortaya koyuyor. Düşükse dil bilgisi konularına eğilmeniz gerek demektir. Semantik yani anlamsal bütünlük, ana fikri ne kadar eksiksiz aktardığınızı ölçer. Düşükse belki bazı detayları kaçırıyorsunuzdur. Son olarak fluency yani akıcılık ise cümlenizin kulağa ne kadar İngilizce gibi geldiğini söyler. Düşükse yapınız biraz zorlama duruyor olabilir.
Yani sistem size sadece İngilizcen yanlış demiyor, size neden yanlış olduğunu söylüyor. Bu o kadar değerli ki sorunun gramerde mi, anlamda mı yoksa ifadenin doğallığında mı olduğunu net bir şekilde görüyorsunuz. Bu da size tam olarak nereye odaklanmanız gerektiğini gösteren bir yol haritası sunuyor.
Bütün bu anlattıklarımız sadece birer tavsiye veya kişisel görüş değil. Arkasında dil öğrenimiyle ilgili sağlam, kanıtlanmış bilimsel teoriler var. Gelin şimdi kısaca onlara bir göz atalım.
İlk teori, çıktı hipotezi, çok basit bir şey söylüyor. Bir dili sadece dinleyerek veya okuyarak tam anlamıyla öğrenemezsiniz. Onu üretmeye, yani konuşmaya ve yazmaya zorlandığınızda asıl öğrenme gerçekleşir. İşte çeviri sizi tam olarak bu üretim moduna sokuyor.
İkincisi, fark etme hipotezi. Kendi cümlenizi yazdıktan sonra size sunulan doğru ve doğal versiyonu gördüğünüzde beyniniz, "Ha ben burada hata yapmışım" veya "Aa demek böyle demek daha doğalmış" diye bir aydınlanma yaşar. İşte bu fark etme anları öğrenmenin kalıcı hale gelmesini sağlar.
Ve son olarak kontrollüden otomatiğe geçiş. Bu pratikleri yapa yapa başta uzun uzun düşündüğünüz yapılar zamanla otomatikleşmeye başlar. Tıpkı araba kullanmayı öğrenmek gibi. İlk başta her hareketi düşünürsünüz, sonra hepsi kendiliğinden olur. İşte bu pratik sizi o spontane konuşma seviyesine hazırlıyor.
Ve şimdi belki de en önemli konuya geldik, zihniyetimiz. Bu yolda ilerlerken özellikle de zorlandığınızda kendinize olan yaklaşımınız her şeyi belirler, özgüven inşa etmenin yolu buradan geçiyor.
Öncelikle gerçekçi olalım. Haftada 3 ila 5 çeviri yapmak fazlasıyla yeterli. Unutmayın, bu yüksek konsantrasyon gerektiren bir çalışma. Mesele sayı değil, kalite. Her bir çeviriye odaklanarak yavaş ama sağlam adımlarla ilerlemek en iyisi.
Ve işte yapmanız gereken en büyük zihniyet değişikliği. Düşük bir puan aldığınızda iç sesinizin
"Of, benim İngilizcem berbat" demesine izin vermeyin. Onun yerine şöyle deyin: "Harika, geliştirmem gereken yeni bir nokta daha buldum. Bu bir başarısızlık değil, bu bir keşif."
Şunu aklınızdan çıkarmayın. Bu alıştırmaların amacı size kendinizi kötü hissettirmek değil. Tam tersine zayıf noktalarınızı bir projektör gibi aydınlatmaktır. Çünkü bir sorunu çözmenin ilk adımı o sorunun ne olduğunu bilmektir. İşte bu pratik size tam olarak bunu sağlıyor. Sonuçta bütün bu çabanın amacı mükemmel olmak değil. Amaç doğru, anlaşılır ve en önemlisi kendinden emin bir şekilde iletişim kurabilmek. Unutmayın, bulduğunuz her hata sizi bu hedefe bir adım daha yaklaştıran bir fırsattır. Peki siz o fırsatları yakalamaya hazır mısınız?